Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu plaj çantasından öreceğiz. Plaj çantamın en ve boyu, eni 42 santim, boyu 35 santim. Toplamda 400-450 gram kağıt ip kullandım. 3 milim tığ kullandım. Şimdi arkadaşlar 18 adet zincir çekip arkalı önlü sık iğnemizi yapıyoruz. Üst kısımlara çıkarken bir adet zincir çekelim. Toplamda 42 adet arkalı önlü sık iğne yaptım. Köşelere geldiğimizde 3'er adet sık iğne yapıyoruz dönüş kısımlarında. Her köşede 3 adet sık iğnemiz olacak. Geri kalan kısımlarda her boşluğa sık iğne yaparak devam ediyoruz. Yani tabanın etrafını çevreliyoruz sık iğne ile. Etrafındaki sık iğne sayısı 3'ün katları olacak arkadaşlar. Uzunluğu 33 santim, eni 12 santim. Tabii ki 1-2 santim eksik fazla fark etmez arkadaşlar. Şimdi modelimizi oluşturmaya başlıyoruz. Birleştirdikten sonra bir adet ilmek kaydırma yapıyoruz ve 3 adet zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki sık iğnenin ön kısmından değil, arka kısmındaki yeri ve sık iğnenin arkasındaki kısmı alıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar, videoda gördüğünüz şekilde. Bu kısmı bu şekilde yapıyoruz ki yukarı çıkışımız daha kolay olsun. 3 zincirimizi çektik. İkili trabzanımızı yaptık. Şimdi geriye dönüp ipimizi bu şekilde önden çekiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde çapraz bir görüntü oluyor. Yani 3 sık iğnenin tepe kısımlarını kullanacağız. Birisini atlıyoruz. Ortadaki sık iğnenin bu şekilde arkadan ikili trabzanımızı yapıyoruz. Yanındaki sık iğneye de yine tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Bıraktığımız boşluğa tığımızı batırıyoruz ve ipimizi çekiyoruz. Modelimiz bu şekilde oluşuyor. Bu sırayı hep bu şekilde devam ediyoruz. 3 sık iğnenin arka kısmından alıyoruz. İlk sık iğnemizi boş bırakıyoruz. İkinci sık iğnemize ikili trabzan yapıyoruz. Üçüncü sık iğnemize de ikili trabzan yapıyoruz. Ve boş bıraktığımız sık iğnenin arka kısmından ipimizi çekiyoruz.
Tabanımızın etrafını bu şekilde hiç artırma yapmadan tamamlıyoruz arkadaşlar. Birleştirme kısmını şu şekilde yapıyoruz. Son modelimizi yaptıktan sonra ilk başta çektiğimiz 3 adet zincir var ya, o 3 zincirin ikincisine batıp birleştiriyoruz. Sonra hemen yanındaki yere ilmek kaydırma yapıyoruz. 3 adet zincirimizi çekiyoruz. Birleştirmelerden sonra hep 3 adet zincir çekiyoruz. Hemen yanına ikili trabzanımızı yaptık. Geriye döndük. Bu boşluktan ipimizi çekeceğiz. Her oluşturduğumuz bu motifin tepesinde 3 adet boşluğumuz oluşuyor. Bu 3 adet boşluktan örneğimizi devam ettiriyoruz. İkincisine ikili trabzan, üçüncüsüne ikili trabzan ve geriye dönüp ipimizi çekiyoruz. Bu aradaki boşluktan. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Toplamda 20 sıra örüyoruz bu şekilde ve 20 sıra ördükten sonra birleştiriyoruz. Sık iğne kısmına geçiyoruz. Sık iğne kısmı için her boşluğa bir adet sık iğne yapıyoruz. Artırma ya da azaltma yapmıyoruz. Toplam sık iğne kısmını 3 adet yaptım. Yani çantanın yüksekliği 35 santim olana kadar yaptım. Yani bu bende 3 sıra olur, sizde 4 sıra olur. O yüzden çantanın uzunluğunu ölçerek bu kısmı artırıp ya da azaltabilirsiniz.
Evet, toplamda 3 sıra ördüm. Şimdi birleştireceğim. Burada ipimi kesiyorum. İpimizi burada birleştirme görüntüsü olmaması için bu şekilde arkadan alıyorum. Son sık iğnenin arka kısmından çekiyorum. Bu şekilde yaparsanız birleştirme izi olmuyor. İpimizi arka kısmında düğümleyelim, saklayalım, gizleyelim arkadaşlar. Evet, çantamızın eni 42 santim, yüksekliği ise 35 santim. Bu ölçülerde yaparsanız bu şekilde kullanışlı geniş bir plaj çantası oluyor. Çanta saplarını bir önceki videoda tarif etmiştim. Çanta saplarını ördükten sonra çantamıza dikeceğiz arkadaşlar. Eşit olması için sağdan ve soldan motiflerimizi sayarak yapıyorum ben. Tabii mezroyla da ölçebilirsiniz.
Bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Çantamızı buharlı ütü yapabilirsiniz. Çantamız bitti. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese keyifli örgüler.